Gürzi giran zulmünü ey kanlı nasiye, eyvanı zercidarını as zinetin diye, al kanlı bir kefenle donat haymegahını, canlarla yak meşaili matem penahını. Makberlerin hufeyre-i müzlim dehanları, dendanı gayz-ı kahra şebih üstühanları, yad eylesin mezalimini ta ebed senin, ey cephesi, kitabesi bin kanlı medfenin. Ey bir hayale tuhfe kılan bin hakikati, ey ahenin eliyle kazıp kabri milleti, nuri hayat ufuklarını hercü merç eden, leylin şedid zulmetini ruha mezc eden. Envar-ı mihri fikri sen ey haksar eden, meyyitlerin izamı gibi tarumar eden, ey hadim-i seraçe-i matem feşanların, rahş-ı akuri zulmüne pamal olanların. Gül gonca-i mezarı mıdır tacı devletin, tutmuşsa da avalimi efkar-ı şöhretin, zannetme ki hükümetinin efseriyledir, sadilerin mezarı çemenber seriyledir. Sadilerin mezarı, evet bir avuç türap, tahtınsa bir cihan ki senin asüman meab. Lakin o kabre bence feda tahtü efserin, makber güzin olup da sükut eyleyenlerin. Feryadı vapesinine değmez bu velvelen, müdhik gelir nigahı temaşa mahailen. Bin mülkü milleti yok eden pençe-i felek, bir şahsı şüphesiz ebedi kılmamak gerek. Mazi ki işte makbereler maverasıdır, milletlerin hazire-i zairi cüdasıdır. Atfeyle sen nigahını gâr zalamına, milletlere gözün ilişir naaş namına. Daraların o nasiye-i tarumarını, ecdadının izamını, çökmüş mezarını, pişi nigahı ibretini al da bir düşün, çoktur bu rütbe dağda bir kabza hak için. İklimler alan o muazzam Napolyon'un, bir hufredir kazandığı şey işte bak onun. En son seriri makbere-i matemisidir, akreplerin nedimi, yılanlar enisidir.
Yer kalmamış sarayı muallana bak utan, matem saraylarla dolu saha-i vatan, emri cihan mutaı bu dünyayı rameden, eslafının bugün düşünürsek değil iken. Toprak dolan dehenleri feryada muktedir, hala senin bu velvele-i nahvetin nedir? Riyaset bedesti kesani hatast, ki ed destişani desha berhudast. Bu müthiş velvelen İran'ı daim inletir sanma. Muzaffersin diyen sesler bütün haindir, aldanma. Zafer yab olduğun kimdir? Düşün bir kere, millet mi? Adalet isteyen bir kavmi vurmak galibiyet mi? Nasibin yok mudur bir parça olsun ademiyetten? Nasıl aldırmıyorsun yükselen feryada milletten? Emin ol, bunca mazlumun yüreklerden kopan ahı, tependen indirir elbet bir gün lanetullahı. Sığınmış olduğun şevket sarayı zulmü pek muhkem. Hayal etmektesin lakin ne barular ne mustahkem. Penahı bir amanlar heybeti kahhar-ı mutlakla, kökünden devrilip bir anda yeksan oldu toprakla. O birçok memleket viran edip yaptırdığın eyvan, harap olmaz mı kabristana dönmüşken bütün İran? Evet, İran'ı kabristana döndürdün, helak ettin. Kefen yaptın giriban ümidi çak çak ettin. Bütün dünya için bir damla kan çoktur diyorlar sen, şu masum ümmetin seller akıttın huni pakinden. Yüzünden perde-i temkini artık kaldırıp attın, ne mahiyet, nasıl fıtrattasın dünyaya anlattın. Livaul hamdi hürriyet iken İslam için gayet, nedir pamali istibdadın olmak öyle bir rayet. Kazak celbeyleyip ta Rusya'dan sadatı çiğnettin, Yezid'in ruhu şad olsun, eminim çünkü şad ettin.
Şahamet gösterip binlerce Beytullah'ı bastırdın. Şecaat arz edip birçok ricalullah'ı astırdın. Ne Allah'tan haya ettin, ne peygamberden ar ettin. Devirdin Kabe-i Ulya'yı dini, haksar ettin. Hamaset perverani kavmi tuttun bir bir öldürdün. Umumen şarkı ağlattın, umumen garbı güldürdün. Hayır, hiçbir gülen yok. Sızlıyor garbın da vicdanı, görüp ecsad-ı mazlumine meşher hak İran'ı. O Sadiler, o hafızlar, o Firdevsi, o Raziler, Gazaliler, o Kutbuddinler, o Sadüddinler, o Kadiler, yetiştirmiş o örfinin, o birçok şems-i irfanın ziyasından tenevvür eylemiş iklimi dünyanın. Bugün makhuri nadanisidir bir fırka haydutun. Nedir pinhan olan esrarı bilmem bunda mabudun. Hayır, mabuda ircağında yoktur bunların mana. Yataklık eylemez caniye haşa bir zaman Mevla. Şahamet pervera şaha zaman bidadı kaldırmaz. Hata etmektesin şayet diyorsan kimse aldırmaz. Bu istibdada artık bir nihayet ver ki istikbal, karanlık derler ama işte pek meydanda izmihlal.